Anneciğim nereye geldin sen? Parka mı geldin? He? Pembe unicorn atınla birlikte salıncakta sallanıyor musun anneciğim? Ver atını da buraya koyalım, burada sallayalım. Yasemin bak bu salıncak da boş. Ver anneciğim. Atın da orada sallansın gel. Ver. He, atını da buraya koyalım anneciğim. Atın da burada sallansın. Evet. Sen burada sallan, o da orada sallansın, tamam mı? Nasıl, eğleniyor musun Yasemin? Sallayayım mı anneciğim birazcık daha? Kaydıraklardan kayacak mısın? Tamam birazcık sallanın. Birazcık sallanın, ondan sonra da kaydıraklara gidelim. Ay azıcık da atını sallayayım dur. Ay çok nasıl sallandı. Ay düşmesin sakın, atı düşmesin, Yasemin onu çok seviyor. Anneciğim birazcık daha sallayayım mı seni? İster misin? Uçurayım mı Yasemin? Hadi bir. Uçuracağım seni bak. Bir, iki, üç. Uçtu Yasemin, uçtu Yasemin. Yasemin. Yasemin bir öpücük yap anne. Anneye bir öpücük yap. Öpücük yap. Ay aşkım benim. Çok mu mutlu oldun sen parka geldim diye? He? Çok mu mutlu oldun? Özledin mi? Vereyim mi atını? Vereyim mi kucağına? Ay bak burada bunun çok canı sıkılmış tek başına. Al anneciğim, al al al. Oley, kavuştunuz mu? Tamam. Oley, birazcık da atı sallayalım. Salla anneciğim, salla salla. Hızlı salla Yasemin, hızlı salla hadi. Hadi hadi hadi. Oley. Atı da sallansın. Unicorn at da sallansın değil mi anneciğim? Efendim tamam. Ha, buraya mı gidelim? Tamam anneciğim. Gel gidelim anneciğim. Aa, kedi de parka gelmiş anneciğim. Kedi de kayacakmış. Gel pis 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 gel, kaçma kaçma. Aa, kaçtı. Kaçtı Yasemin. Gel anneciğim gel. Önce atını mı kaydıracaksın? Tamam hadi önce atını kaydır. Hadi 1, 2, 3. Huu, kaydır anneciğim. Aa, kaydı atı. Şimdi sıra Yasemin'de. Hadi Yasemin. 1, 2, 3. Wow! Yasemin geliyor. Evet. Gel anneciğim gel gel gel. Önce atını mı yine? Hayır buradan anneciğim, orası çok yüksek. Sana göre değil. Hadi anneciğim. Geliyor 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 geliyor. Hadi anneciğim. 1, 2, 3. Hadi at. Atını kaydır anneciğim. Kaydır anneciğim, kaydır kaydır. Kaydır. İt it it. Aa, tepe taklak gittin anneciğim. Tepe taklak kaydı ama. Hadi şimdi sıra sende. Hadi gel. Gel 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 Yasemin. Gel anneciğim gel gel gel. 3. Aa, alkış Yasemin, alkış. Doymadı Yasemin kaydıraktan kaymaya. Hoplat anneciğim at. Hadi anneciğim hadi. Hadi anneciğim. Aa, atını attı önce. Hadi gel. Aa, alkış Yasemin'e. Ay düştü atı. Hadi anneciğim. Yavaş yavaş kaçma. Kaçma kaçma. <laughs> Melis seni kovalıyor mu? Ama düşersin. Yavaş ol yavaş. Aa, atı geldi önce.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs>